YKS'ye son 78 gün. Bugünlerde çözdüğümüz her bir soru AYT örneği olabilir, kendi kitaplarımızdan olabilir. Her biri çok değerli arkadaşlar. Çünkü diyelim ki buradaki bir soruyu yanlış yaptık. Bu sorunun doğru cevabını öğrendiğimizde İnşallah 2022 AYT'de bunu yanlış yapmayacağız. Dolayısıyla şu anda ne kadar çok soru çözersek ve ne kadar çok yanlış yaparsak ve bunların da doğrusunu öğrenirsek o kadar büyük bir avantajdayız. Günün sözüne baktığımızda Ziya Gökalp diyor ki, başarının sırlarından biri başarısızlıkların bizi yenmesine izin vermemektir diyor. Gerçekten de bununla alakalı çok güzel bir hatta sayfa hazırladım, onu göstereyim. Şu anda mesela netler yükselmiyor olabilir. Bu çok normal bir şey. Netler yükselmemiş olabilir. Nasıl normal hocam ya? Biz yıllardır çalışıyoruz. İşte günlerdir çalışıyoruz. Geçen sene zaten sınava girmiştik. Bir sürü eksim olsun. Çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bize kazandıracak olan şey çalışmak. Çalışmaya devam edeceğiz. Çalıştık, birazcık netler yükselmeye başladı ama beklediğimiz gibi değil. Yani işte hala fizikte, kimyada, biyoloji hatalarımız çıkıyor. Hala matematikte hayal ettiğimiz netlerde değiliz. Yine çalışmaya devam ediyoruz. Harika gidiyor. Hocam netler çok iyi, denemelerde çok iyi yapıyorum. Şu yayınların denemesine girdim, bu yayınların denemesine girdim. İşte sizin kitaplarınızdan çözüyorum. Her şey çok iyi gidiyor. O zaman yine çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü tutarlılık başarının anahtarı arkadaşlar. Hep çalışmaya devam edeceğiz ve bizler asla vazgeçmeden hayalimizdeki üniversiteye inşallah gireceğiz. Şimdi dolayısıyla mesela Melisa isimli bir öğrencimiz günün yorumunu yapmış. Demiş ki hocam full tekrarlar ne zaman demiş. Full tekrarlar Mayıs ayında olacak. Mayıs ayında Tonguç Kampüs sayısal kanalımızda sizler için tüm tekrarlarımızı tamamlayacağız. Netlerim artmıyor, dertlerim artıyor demiş. İşte esasında burada bahsettiğimiz şey Melisa. Netler yükselmiyorsa çalışmaya devam edeceğiz. Beklediğimiz gibi değilse çalışmaya devam edeceğiz. Neden? Çünkü şu anda yaptığımız her bir hatalı sorunun doğru çözümünü öğrenmek gerçek sınavda bizi bir yanlıştan çevirecek. Emin olun şu anda hele hele bu son 78 günde yapacağımız doğru çözümler, öğrenmeler o kadar değerli ki bilhassa AYT için. Çünkü AYT biliyorsunuz sınavın temelini oluşturuyor ve bizler AYT'de bilgiye dayalı şeyleri şu anda aklımızda tutabilecek şekilde öğreniyoruz. O yüzden lütfen çalışmaya devam edelim arkadaşlar. Günün mesleğine baktığımızda hemşirelik mesleğini görüyoruz. Hemşirelik mesleğinde sağlık ve biyoloji alanında dersler göreceksiniz arkadaşlar. Anatomi, histoloji, biyokimya, temel bilgi ve iletişim teknolojisi kullanımı, hemşireliğin esasları, iç hastalıkları hemşireliği gibi bölümleri var. Burada şunu söyleyelim arkadaşlar. Öğretmenlik, polislik, askerlik, doktorluk, hemşirelik bunlar gerçekten fedakarlık isteyen meslekler. Para için ya da iş imkanı olduğu için yapılabilecek meslekler değil. Lütfen buna dikkat edin bu mesleği tercih ederken. Günün kaynağına baktığımızda TYT denemetre, AYT denemetreyi görüyoruz arkadaşlar. TYT denemetrede matematik denemeleri var. Orta ve üst seviye denemeler ve temel seviye denemelerden oluşuyor. Her birinin çözümleri uzman hocalar tarafından sizler için hazırlanmış durumda. Bu TYT denemetre. AYT denemetrede ise yeni nesil 12 matematik denemesi var. Burada yine temel, orta, üst seviye denemeler var. Denemelerin içerisindeki soruları ne kadar çok çözerseniz, ne kadar çok yanlış yaparsanız, ne kadar çok farklı soruyla karşılaşırsanız o kadar yüksek netlere ulaşacağınızı da unutmayın arkadaşlar. Her biri sizler için özel olarak hazırlandı. AYT denemeleri sayısalda sizlerin AYT adına Netlerinizi yükseltmek için hazırlanmış 2022 AYT'ye uygun sorulardan oluşan özel denemeler arkadaşlar. Sonuçta artık son aylara geliyoruz. Bol bol deneme çözmemiz gerekiyor. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Az önce söylediğimizi unutmayın. Ne olursa olsun çalışmaya devam ediyoruz. Tevekkül ediyoruz ve hayallerimizdeki üniversiteye kavuşuyoruz inşallah.